Arkadaşlar merhaba. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPS kurs ve Yayınları Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Sizlere 2012 yılından başlayarak yıl yıl 2024 yılına kadar EKPSS sınavına lise, ön lisans, lisans bazında başvuru yapmış toplam aday sayısı ve o sınav dönemindeki toplam başvurulardaki artış sayısı ve atanan sayılarla ilgili bu video dahil 7 video paylaştık. Bu video en son 2024 sınavıyla ilgili temel bilgiler. Biliyorsunuz 2024 sınavıyla ilgili şu ana kadar atama yapılmadı. En kısa zamanda atamanın yapılması dileğiyle. 2022 sınav döneminden kalan toplam 90.934 engelli adayı mevcut. Bunlardan lise 59.076, ön lisans 16.593, lisans 15.795. Toplam 90.000 kişi. 2024 EKPSS sınavına 115.146 kişi girmiş. Yani dikkat ederseniz 90.000'den 115.000, 25.000 kişilik bir artış var. Maalesef bu artışın yarıdan fazlası, yani yaklaşık olarak 24.000, 12.000 tanesi Şubat 2023'te Türkiye geneli Malatya ve bölgesindeki depremden kaynaklı ve resmi olmayan kaynaklara göre 200.000 civarındaki yaralı insanlardan EKPSS sınavında engel raporu alıp sınava giren 12.000 kişi, ortalamada 12.000 kişi 2 yıllık artış olarak düşünebiliriz. Sonuçta 90.000'den 115.000 kişiye çıkmış. Lise sayısı en yüksek seviyesi 72.069. Ön lisans sayısı 22.095. Lisans sayısı 20.984. Yeni başvurularda lise 12.931, ön lisans 5.047, lisans 5.189 olmak üzere toplam 24.662 yeni başvuru var. Bu ne demek? 2026 EKPSS için bu sayının 125.000 ile 130.000 arasında olması bekleniyor. Arkadaşlar, bu seride bizim sizlere en son söyleyeceğimiz olay EKPSS sınavı hiç de kolay bir sınav değil.
EKPSS sınavı 2024 sınavı baz alırsak 115.000 kişinin girmiş olduğu ve ortalama yılda 2 yılda 6.000 memur adayının atandığı bir sınav. Yani her yıl videoları düzenli olarak izlediğinizde her yıl sınava giren sayısı çoğalıyor. Aynı tip soru kalıpları olmasına rağmen sınavda atanabilmek için yüksek dereceli puanlar yapması gerekiyor. Bizler Koca Kafa Uzaktan Eğitim olarak her zaman gerek kurslarımızda gerek yayınlarımızda sizlerin yanındayız. Herkese iyi günler dileriz.